Burada öyle diyor. Sırbiya, Müslümana, Hırvat'a falan 1945 diyor. Yugoslavya Cumhuriyeti'nin kuruluşundan, Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bahsediyor. Tito'nun kurduğu devletten. Arkadaşlar bayıldım ya. Çok güzel. Halılara bakar mısınız? Süper. Evet. Farklı farklı alemler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten süper ya. Çok beğendim kıymetli arkadaşlar. Burada halı pazarı var. Gördüğünüz gibi. Very beautiful.
Yes, very nice.
Tamam. This is for you. This is turistik halılar. Yine bu Hüsrev Bey çarşısı. İnsanlar baksana oturmuş kahve içiyorlar. Çok güzel. Porsiyon ne kadar?
5 KM.
5 kayım. Porsiyon. Bir porsiyon 5. 5 your business. Your business.
No, no, no.
You work. Ha, you boss. Şey, mark. 5 mark. Ha. Türkçe biliyorsun herhalde. Arada Türkçe konuşanlar duyuyorum. Tabii Türkler de var burada yoğun olarak. Kıymetli arkadaşlar. 5-6 mark topladı. Evet, tebrik ederim kıymetli arkadaşım. Evet, Gazi Hüsrev Hanı'ndan çıkıyoruz. Evet, gecede gündüz gibi insanlar kalabalık ve yoğun bu şekilde arkadaşlar. Kalabalık ve yoğunluk devam ediyor. Turistler ve Saraybosnalılar birbirine karışmış durumda. Kim turist, kim Saraybosnalı bilemiyoruz. Ama Arap turizmi de burada yoğun. Bizim bu ara bizim Türkiye'den de Maraş dondurması yapan birisi var. Kendince bir şeyler yapıyor orada. Millet de izliyor işte, ilginç geliyor insanlara. Gecelisi ayrı güzel, gündüz ayrı güzel buranın. Dolayısıyla gündüz çekmiştim ama gece tekrar çekmeye gereği duydum. Çünkü gece ayrı bir güzellik var burada. Evet, böyle cadde devam edip gidiyor. Bayağı büyük, küçük bir yer değil. Millet yemek yiyor. İçkisini içiyor, birasını içiyor. Cevaplar bunlar.
1.54 euroymuş bu. Cevabı 7.18. Yarısını alacaksınız. Yarısı 1 olmuş oluyor. Burada 14 euro olan. Evet. 15 euro olan var. Evet. Euro yazan niye yazıyor zaten. Şimdi yemek yerken insanlara bakıyorsunuz lokantalara. Bazı yerlerde yoğunluk var arkadaşlar. İşte orası damak tadına önem veren restoranlar. Bazı yerlerde yoğunluk varken bazı yerlerde fazla yoğunluk yok. Evet arkadaşlar, burada dibek kahvesi yapılıyor. Bosanska, Minarsa kahve büro. Very nice, very beautiful. Your business. Shop you. Okay. Evet, hanımınmış. Thank you. Çok güzel görünüyor da. Siz mi yapıyorsunuz börekleri? Siz mi yapıyorsunuz? Siz mi yapıyorsunuz? Ne kadar bu kilo? Porsiyon ne kadar?
5 KM.
5 kayım porsiyon. Bir porsiyon 5. 5 şey mark.
Mark.
5 mark. He. Türkçe biliyorsun herhalde.
Biraz.
Biraz biliyorsun. He. Yarım porsiyon 2,5 mark. Değil mi? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir porsiyon 5 markmış. Yani 5 dediği arkadaş 16 dediği 8 euro. Bu şekilde yarısını alıyorsunuz. Ve yoğurtlu da yeniyor arkadaşlar. Yoğurtsuz da yeniyor. Mesela 14 euroymuş arkadaşlar. 14 euro. Biraz pahalı. 9 euro. Böreğin kilosu 18 km yani mark. 18 km 9 euro ediyor. 9 euro. Aşağı yukarı kilosu 180 lira mı geliyor? 160 lira mı? Öyle bir şey, evet.
Everyone else ate burek, but I'm like.
Evet, trileçe varmış, kadayıf varmış, baklava varmış, tuhaf şey. Hatta tatlı yeri. Tatlı yemek için arkadaşlar. Trileçe falan şurada olur. Çok hoş dizayn edilmiş. Çok güzel arkadaşlar. Halılar. Halılar da çok güzel. Farklı farklı alemler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel şeyler var arkadaşlar. Kolay gelsin. Siz? Evet arkadaşlar, izin verdi adam. Çok güzel yapmış gerçekten. Süper. Halıcı bu arkadaşımız. Evet. Very beautiful.
Yes, very nice.
Tamam. This is for you. This is your business. Your business.
No, no, no.
You work.
Boss.
Ah, you boss. Thank you. Arkadaşlar bayıldım ya. Çok güzel. Halılara bakar mısınız? Süper. Gerçekten süper ya. Çok beğendim kıymetli arkadaşlar. Burada halı pazarı var. Gördüğünüz gibi turistik halılar. Yine bu Hüsrev Bey Çarşısı. İnsanlar baksana oturmuş kahve içiyorlar. Çok güzel.
Arada Türkçe konuşanlar duyuyorum. Tabii Türkler de var burada yoğun olarak. Kıymetli arkadaşlar. Evet, Gazi Hüsrev Hanı'ndan çıkıyoruz. Evet, Saat Kulesi. Çarşı çok hareketli. Gece olmasına rağmen şu an saat 9-10 civarları. Burada her dilden konuşmaları duyabiliyorsunuz. Boşnakça, Sırpça, Türkçe ve değişik dillerde insanlar. Demek çok sayıda turist var burada. Evet arkadaşlar. Araplar da bayağı var. Araplar turizmi de var. Size gece gözüyle Saraybosna'yı takdim ediyorum. Dilerim beğenirsiniz. Gece gözüyle ayrı, gündüz gözüyle ayrı güzel. Evet, herkes ayrı bir havada. Herkes kendi havasında. Ziraat Bankası görüyorum. Burada Ziraat Bankası var. Döviz bürosu var burada arkadaşlar. Change, exchange. Hello. How much €1? Evet, baklavaları çekelim artık. Bosna Hersek baklavaları. Daha çok Araplar ilgi gösteriyor baklavaya sanki. Evet, baklava dükkanlarında daha çok Arapları görüyorum. Evet. 5-6 mark topladı.
Evet, tebrik ederim kıymetli arkadaşım. Ne zaman beri çalıyorsun bunu?
Şeyle başladım, koronayla.
Koronaya başladın.
<laughs> Aynen.
Ama ilerleme kaydetmişsin, öyle görünüyor. Öyle mi?
Yani ben yaptığım müzikte memnun kalıyorum öyle.
Ya güzel güzel güzel.
Aynen.
Güzel. Yani ben de beğendim, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra korona ile birlikte 2-3 sene oldu herhalde değil mi?
Röportaj mı bu?
O zaman 2-3 sene oldu. Evet.
Yani 2019'un sonlarında geldi korona, değil mi? 2020'ye giriş yapmışken.
Evet evet.
2,5 yıl.
Ben böyle video çekiyorum sürekli. Sen de anılarım arasında yer almış ol.
Eyvallah. Umarım güzel hatırlarsın.
Şimdi ne çalarsın?
Hangi bir tane şey çalalım? Bülbülüm Altın Kafes.
Olur. O zor parça o. Evet, arkadaşımız burada bu enstrümanı çalarak para kazanmaya çalışıyor. Evet. Vay dere.
Aynen. Bu da benim solo.
Evet kıymetli arkadaşlar, arkadaşımız sokak müziği icra ediyor. Para kazanabiliyormuş.
Bu mu kanunla gelişmiş?
Kanun bundan türeme.
Değil mi? Kanun bundan türemiş.
Diyarbakır.
Kanun bundan türemiş.
<laughs>
Diyarbakırlıyım, adım Bahtiyar diyorsun.
Bu en eski piyano, kanun ya da Avrupa'da bir sürü bunun türevi enstrüman yapılmış.
Biliyorum biliyorum. İran bu. Neydi isim bunun?
Santur.
Santur İran ama değil mi? İran.
Bu İran yapımı.
Tabii İran. Zaten İran bundan gelişmiş çoğu şeyi. Sen de tabii Persiyan, Medyan.
Yani Pers İmparatoru, Pers kültürü çok gelişmiş.
Evet. Çok memnun oldum.
İyi akşamlar.
Çok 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 güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Güzel olmuş bir şey.
Size iyi tatiller diliyorum.
Bosna Hersek'te sokak müzisyeni arkadaşımızdan santur dinletisi dinledik. Arkadaşımız Diyarbakırlıymış. İran santurunu çalıyor. Korona öncesi başlamış. Güzel, fena değildi. Evet kıymetli arkadaşlar, Bosna Hersek'in her daim, her daim ateşi yanıyor arkadaşlar. Işığı yanıyor. Işığı sönmesin diyelim biz de. Bu bağımsızlık meşalesi. Bosna Hersek bağımsızlık meşalesi arkadaşlar her zaman yanmaya devam ediyor. Bosna Hersek bağımsızlığına kavuşurken ölen pek çok insan var. Onlara Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Dünyada her zaman barış, dostluk, kardeşlik olsun. Savaşları son bulsun. Savaşlar olmasın arkadaşlar. Bu meşale dünya barışını simgelesin her zaman. Evet arkadaşlar, tabi burada 1945 diye bir tarih var orada. 1945 biliyorsunuz Tito'nun kurduğu sosyalist Yugoslavya'nın bağımsızlığına kavuşması, Hitler'i yenmesi, yani Hitler'i buraya işgal etmişti. Buraya Hitler'i buradan kovup bağımsızlığını ilan etmesiyle birlikte sosyalist devlet kurmuştu. Burada öyle diyor, Sırbiya, Müslümana, Hırvat'a falan 1945 diyor. Yugoslavya Cumhuriyeti'nin kuruluşundan, Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bahsediyor Tito'nun kurduğu devletler.
<laughs> And yeah, she's Colombian.
<laughs> Three. <laughs> Where are you from?
Colombian, Bosnia. From Colombia, Bogota.
What is your name?
What?
What is your name?
Hamza.
Hamza.
Hey.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Merhabalar. Hamza ile beraberiz. Aynı hostel arkadaşıyız. Hey, come there. Go ahead.
We're going to the museum.
Yes. Today we going to museum now.
Now, yes.
Yes. Hamza, have you been in Turkey?
In Turkey, yes. In Istanbul.
Two time, two time.
I was there 3 years ago in winter. It was beautiful, amazing. I loved it. Yeah, I also went to Izmir and to Kuşadası, Ephesus.
Oh.
It's really cool.
Evet abi, misafirimiz 3 sene önce Türkiye'de olmuş. Saydığı yerleri gezmiş arkadaşlar. Do you like Turkey?
Yes, I really liked it. It's amazing.
What do you think about Turkish people?
Turkish people are very nice, very kind. And here we're at the museum.
Ha.
It's an art gallery.
Museum. Museum var mı? Var.
All of the museums <laughs> everywhere.
Ha. Evet arkadaşlar, 92-95 yıllar arasındaki müzede sergileniyormuş.
And I'm also checking maybe if it's worth it.
What is this name? Do you know?
Cathedral. It's Catholic cathedral.
Catholic Cathedral.
Yes.
What is name?
I don't know the name.
Katolik Katedraliymiş arkadaşlar.
So Srebrenica was the genocide, the largest genocide during the war.
Yes. Yes.
I think they killed
Soykırım hakkında, evet. Burada soykırım yapılmış Bosna Hersek'te.
like 8,000 people or something. So we can take the elevator.
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı galeriye çıkıyoruz. Bakalım. Bum. Evet kıymetli arkadaşlar, bu bölümü de burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, küçük küçük yorumlar yapmayı unutmayın. Evet, Saraybosna'dan selamlar ve sevgiler gönderiyorum.